Modern hayatta bizi ayakta tutan ama çoğu zaman varlığını bile unuttuğumuz sistemler var. Tıpkı bir ip cambazının altındaki o devasa ağ gibi. Hayatın beklenmedik anlarında düştüğümüzde bizi yakalamak için sessizce orada bekler. İşte bu bölümde bu görünmez güvenlik ağının ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve en önemlisi gerçekten işe yarayıp yaramadığını birlikte inceleyeceğiz. Şöyle bir an durup dürüstçe düşünelim. Yarın işimizi kaybetsek, beklenmedik bir sağlık sorunu yaşasak ya da yaşlandığımızda ne oluruz? Gerçekten ne kadar güvencedeyiz? Bu soru hepimizi doğrudan ilgilendiriyor. Çünkü bunlar acaba olur mu diyeceğimiz şeyler değil, hayatın bir gerçeği, değil mi? İşte toplum olarak bu kaçınılmaz risklere karşı nasıl bir kalkan geliştirdik, olay tam da bu. İşte az önce bahsettiğimiz o can sıkıcı ihtimallerin akademik dildeki adı bu. Sosyal risk. Yani gelirinizi bir anda kesen ya da masraflarınızı tavan yaptıran her türlü beklenmedik olay. Ama bakın buradaki kilit nokta şu. Bu sadece sizin ya da benim başıma gelebilecek bir şey değil. Bu bütün toplumu ilgilendiren evrensel bir mesele. Peki, insanlar bu risklerle her zaman devlet eliyle mi mücadele etti? Tabii ki hayır. Bu işin çok eskilere dayanan bir hikayesi var. Gelin, hayır işlerinden, cemaat yardımlarından başlayıp bugünkü hak temelli anlayışa nasıl geldiğimize bir bakalım. Eskiden işler çok daha farklıydı. Güvenlik ağı dediğimiz şey daha çok komşuluk, esnaf dayanışması gibi şeylerdi. Mesela bizim tarihimizdeki ahilik ve lonca teşkilatlarını düşünün. Bir esnaf hastalandığında ya da yaşlandığında loncası ona sahip çıkardı. Müthiş bir dayanışma ağı, değil mi? Ama bir sorun vardı. Bu yardımlar sadece o grubun üyeleri içindi. Yani loncaya dahil değilseniz dışarıda kalıyordunuz. Kapsamı oldukça sınırlıydı. Ama sonra dünya değişti. Hem de kökünden. Her şey ta 1601'de İngiltere'nin çıkardığı bir yoksullar yasasıyla fitil ateşledi. Sonra sanayi devrimi geldi, şehirler büyüdü, yeni riskler ortaya çıktı. Devletin de devreye girmesi kaçınılmaz oldu. 1935'te Amerika'nın o meşhur sosyal güvenlik yasası gibi dev adımlar atıldı. Ve en sonunda 1948'de olay bambaşka bir boyuta taşındı. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi dedi ki, sosyal güvenlik bir lütuf değil, herkesin en temel insan hakkıdır. İşte bu her şeyi değiştiren cümleydi. Ve işte bu uzun yolculuğun sonunda modern dünyanın o büyük soruna bulduğu çözüm sahneye çıktı. Sosyal devlet. Yani ne demek bu? Vatandaşının sağlığını, refahını, güvenliğini sağlamayı kendisine temel görev edinen devlet anlayışı. Artık devlet sadece bir bekçi değil, aynı zamanda bir koruyucuydu. Peki, bu sosyal devlet dediğimiz yapı, o güvenlik ağını hangi aletlerle, hangi kavramlarla örüyor? Tarihsel kısmı anladığımıza göre şimdi biraz da işin tekniğine, temel kavramlara bakalım.
En tepede, en geniş şemsiye kavramımız var. Sosyal koruma. Bunu bütün o güvenlik ağının kendisi gibi düşünebilirsiniz. İçinde ne var? Nakit yardımları, sağlık hizmetleri, işsizlik maaşları, yaşlılık aylıkları. Yani bir devlette vatandaşı korumaya yönelik ne varsa hepsi bu şemsiyenin altında.
Peki sosyal güvenlik ne? O da bu büyük şemsiyenin altındaki en önemli araçlardan biri. Ama daha özel bir görevi var. Genellikle bizim prim dediğimiz, yani çalışırken maaşımızdan kesilen paralarla finanse edilir ve amacı bellidir. İşsizlik, hastalık, yaşlılık gibi belirli riskler ortaya çıktığında size bir gelir güvencesi sağlamak.
Tamam, şimdi bu ikisi arasındaki farkı netleştirelim çünkü bu gerçekten çok önemli. Karıştırılıyor çünkü. Şöyle düşünün, sosyal koruma bütün ormanı kapsıyor. Amacı ne? Yoksulluğu önlemek, kimsenin geride kalmamasını sağlamak. Sosyal güvenlik ise o ormandaki belirli ağaçları korumak gibi. Onun amacı daha net. Bir riskle karşılaştığında kaybettiğin geliri sana geri vermek. Biri genel vergilerle de finanse edilebilirken diğeri genelde bizim ödediğimiz primlerle döner. Biri bütünü, diğeri ise o bütünün hayati bir parçası.
Güzel, kavramları öğrendik. Ama kağıt üzerinde harika duran bu sistemler gerçek hayatta ne kadar etkili? O ağ gerçekten birilerini tutuyor mu? Lafı bırakalım, rakamlar konuşsun.
Şimdi ekrandaki tabloya çok dikkatli bakın. Bu sistemin öncesi ve sonrası fotoğrafı gibi. Devletin sosyal yardımları, maaşları vesaire olmadan önce ülkelerdeki yoksulluk oranlarına bir bakın. Rakamlar korkunç, değil mi? Ama sonra devletin o görünmez eli devreye girince ne oluyor? Mesela Finlandiya'ya bakalım. Yoksulluk oranı %30'lardan %2,4'e düşüyor. Yani sistem var olan yoksulluğun %92'sini tek başına siliyor. Bu inanılmaz bir etki.
Peki bu etkiyi yaratmak neye bağlı? İşte bu grafik her şeyin bir tercih meselesi olduğunu gösteriyor. Ülkelerin milli gelirlerinden sosyal korumaya ne kadar pay ayırdıklarını görüyoruz. Türkiye'nin harcaması Avrupa Birliği ortalamasının neredeyse yarısı kadar. Öbür uçta ise Danimarka gibi ülkeler var ki onlar ekonomilerinin neredeyse üçte birini bu güvenlik ağı için harcıyorlar. Bu tamamen bir vizyon ve öncelik meselesi. Peki bu kadar para harcamanın somut sonucu ne? Sadece yoksulluğu mu azaltıyor? Hayır, işte en kritik nokta burada. Bu harcamalar toplumdaki gelir eşitsizliğini de doğrudan etkiliyor. Şu Gini katsayısına bakın. Hatırlatalım, sıfır mükemmel eşitlik demek. Sosyal harcaması yüksek Norveç gibi ülkelerde makas çok daha dar. Yani harcanan para sadece fakire yardım etmekle kalmıyor, toplumun genelinde daha adil bir denge kuruyor.
Tamam, rakamları gördük, etkiyi anladık. Şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu anlattıklarımız aslında modern toplumun kalbindeki temel bir gerilime işaret ediyor.
Ünlü iktisat tarihçisi Karl Polanyi'nin bu konuda müthiş bir tespiti var. Çift yönlü hareket. Diyor ki, serbest piyasa ekonomisi bir yandan durmadan genişlemeye, her şeyi metalaştırmaya çalışırken, toplum da diğer yandan kendini içgüdüsel olarak korumaya çalışır. İşte sosyal koruma sistemleri, toplumun piyasanın o acımasız etkilerine karşı geliştirdiği bir savunma mekanizmasıdır. Biri iter, diğeri çeker. Sürekli bir denge arayışı.
Ve bütün bu hikaye bizi en temel soruyla baş başa bırakıyor. Serbest piyasanın dinamizmiyle sosyal korumanın güvencesi arasındaki o mükemmel dengeyi nerede bulacağız? Ne kadar piyasa, ne kadar devlet? Bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Bu sadece politikacıların ya da ekonomistlerin değil, hepimizin yaşadığımız toplumun geleceği için kafa yorması gereken en hayati sorulardan biri.